Arkadaşlar bu, bu benim ilk videom.
Evet.
Yuhuu.
Aslında biz bir tane daha video çekmiştik fakat çok uzun oldu.
Aynen yirmi altı ya da yarım saat falan oldu. Bu arada şu benim.
Bu da benim.
Evet.
Ben Serra.
Ben Seher. <laughs> Çok saçma oldu. <laughs>
Şimdi bugün Roblox Brookhaven oynuyoruz.
Bugün evet, bu arada benim ismim Seher Demirel üç L. Hatta şuradan göstereyim.
Benimki
Gösteriyorum kanka bak. Arkadaşlar şu benim, şu morlu. Nasıl göstereceğim? Bakın şurada böyle ok var. Şu benim. Şu da. Ben onu öyle kaydettim de bakın. Soft Serra alt R sıfır yedi üç yüz kırk.
üç yüz kırk.
Şu. Evet.
Evet.
Şimdi biz banka soyacağız. Bir dakika.
Ama ev kasasını soyacağız.
Aynen. Şimdi
Malzemelerimiz bu.
o bir de bomba. Alalım.
Tamam, sen bombayı al, ben bunu alayım.
üç, iki, bir. Uhi!
Aa!
<laughs> Düştüm.
Wait.
Uy.
Wait. Wait.
Kanka motor alsana. Bir dakika.
Ben alayım mı?
Işınlanalım direkt.
Premium alayım mı ben?
Söyle. Ha?
Premium alayım mı?
Tamam. Kolay birine gidelim. Ben bakıyorum.
Ben araba alayım bence. <laughs>
Lüks bir şey al kanka. Şansımıza ev yok bu arada. Kanka şeye gidebilirsin. otuz, otuz üçe gidebilirsin.
Tamam bin. Bin.
Kanka havalı al dedik de bu kadar. <laughs> Şaka yapıyorum.
Bilmiyorum.
Biliyorum.
Gitmiyor.
Ben de.
Gitmiyor. Dur ben bir tekrar bineyim.
Ben süreyim kanka.
Heh. <laughs>
Tamam, gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar ben editörüm.
Evet Serra editörüm benim cancağızım.
Canım can can.
Kanka orada değil bu arada. Sanırım.
Olsun, burada da ev var.
Ha doğru doğru.
Ben I'm not the girl.
Hayır kanka biz otuz üçe gidiyoruz.
I'm
Ev yok resmen.
Evet, keşke server değişsek.
Değişiriz de o şey oraya keseriz.
Bu arada kız, ilk videomuz kısa olacak.
Aynen bir iki ev soyacağız bitecek. Atla.
Sen bombayı aldın değil mi?
Aldım.
I'm not the girl.
Abi biz küçülmeyi unuttuk.
Evet. Bir de küçülmemiz gerekiyor. İki dakika küçülelim.
İki dakika banlamasın bizi şimdi mi?
Kaç kanka kaç. Kaç kanka kaç.
Kanka! Kanka atlanmıyor. Atladım.
I'm not the takip ediyor kanka, arabaya atla. Heh, dur küçül küçül küçül.
Sıfır.
Arabayı çaldı. Ver arabamı.
Kanka çalsın boş ver. Kitle arabayı.
Kilitledim.
Dur gel küçük küçük kaçmana gerek yok.
Kanka orada evin sahibi kız duruyor.
Ne oldu Caniko? Yirmi geldin arabama.
Kanka şeyi, şeyini al. Böyle hızlı girersin. Çok hızlı gidiyor. <gasps> Ev gitti.
Evin üstünde. Bir tane Noah'ya ışınlanacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yok ki.
Var on iki, on iki, on iki var, on iki var.
otuz dört. otuz dört. Kanka o eve nasıl gidelim? Kanka arabayla gidelim. Şey, video ya.
Işınlanalım. Işınlanalım ne olacak?
Ara, arabayla.
Kanka üşeniyorum.
No kaç?
otuz dört <laughs> sen demedin mi?
Ya. Tamam otuz dört.
otuz dört ev yok ki.
Var. V I P ev var. Ha, yokmuş. Kanka onun kenarında var. on iki, on ikiye geldim ben işte. on iki mi burası?
Evet gel. Bunun kasası neredeydi arkadaşlar, bilenler var. Kapısı açık ki bunun.
E, açık.
Gir. Dal.
<laughs> Lazer var.
Bir şey olmaz.
Kanka giremiyor. Gir. Ha? Ha? Çok kötü. Burada bir kedi var.
Adam evin sahibi burada, evin sahibi burada. Saklan, saklan, saklan.
Boş ver kanka. Ben çıktım bile yukarıya. Evet yukarı çıktım.
I'm not.
Sildi evi ya.
Arkadaşlar biz server değiştirip geliyoruz.
Biz server değiştirip geliyoruz. dört dakika olmuş.
<laughs>
Arkadaşlar biz e, başka bir server'a geldik. Adam bizi gebertmeye çalışıyor. Kanka koş. Ben şey eşyaları tekrar almam lazım.
Kanka ben girdim, bombayı alayım dur.
Bekleyin.
Ya arkadaşım gelemediği için de patlatamadığım için. Parayı sana ben patlatayım.
Patlat. Yok ya ben patlatayım. Ben bombayı da şey de aldım.
Gel gel üst katta. Dur ben.
Biliyorum kanka. Premiumsuz olduğumdan alışıyorum. Premium yapıyorum.
Benim var. Benim varsa senin de var sayılıyor.
Nerede?
Yeah.
Kanka burada olması gerek.
Herkes var.
Ev sildi.
Bu arada arkadaşlar biz K-pop seviyoruz.
Ha, araba çaldım kanka koy. Gitti. <laughs>
Karşıdaki eve gidelim. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Araba. Aa, bu da kapattı ya.
Diğer eve gidelim. <laughs>
Premium mu bu ev? Değilmiş. Premium mu ya?
Gel şuradan gel gel. I'm
We will, will rock you.
Bu da atıyor kanka ya.
Girdim bile kanka bahçeden.
Evin içine nasıl gireceğim?
Girerim burada kapı var ya hani. Ev içine girdim.
Gel bombayla patlatalım. Kasa neredeydi kanka?
Dur. Kokusunu alırım ben. <laughs> Para kokusu.
Kanka, kanka sen köpek misin?
Buldum. Kalk.
E, şaka yaptım. İroniye.
Aldım. Kaç kaç. Kaç kaç. Sildi zaten.
Evet, kaç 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 kaç.
<laughs> Kaçtık ya, çok güzel kaçtık. Parayı bu arada ben bağışlıyorum. Ya şaka yapıyorum. Kanka premiumlu mu? Benim arkadaşlar bu. Arkadaş diyorum ya. Kim bilmiyorum da. Bir dakika. Buna girmeyelim. Belki bu şey benim bir tane söyleyemem.
Sahibi zaten önünde. Kanka çetin kapalı değil mi?
Evet. Gel bir tane bakalım.
Biz zaten iki ev soymayacak mıydık?
Daha bir tane ev oldu.
Heh, bunu mu soysak ki?
Sevimli kız yazıyor kanka biri. <laughs>
Neyse.